Selam, ne haber? Bugün sizlerle birlikte Ateş'in yeni bölümünü inceliyoruz. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Ha bu arada bu videoda spoiler vardır. İyi seyirler diliyorum. Başlarında Ateş ve Sofya Ecesu'nun saklandığı mekana geldiğini görüyoruz. Peki neden? Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde Ecesu Ateş ve Sofya üzerine adamlarını salmıştı ve Sofya'yı öldüreceklerdi ama ve lakin başaramadılar. Çünkü yani ikisi de Ateş ve Sofya ise ikisi de ise özel eğitimliler, yani ölmeleri ihtimali pek fazla yok. O yüzden de ise biliyorsunuz ki geçen bölümde sonunda ise Ecesu değil Sofya'nın aslında bir planı olduğunu ve yeni bölümde ise bunu uygulayacağını biliyoruz. Yani biliyoruz değil aslında, zannediyorduk. Zannetmiyorduk, biliyorduk. Söylemişti ama sadece ne planı olduğunu bilmiyorduk. Planı olduğunu biliyorduk ve bölüm sona ermişti. Ha bu arada biliyorsunuz ki oyun rotası artık facecam kullanıyor ve bunun için çok mutluyum. Yani en iyi bölümler diyebilirim artık facecam'li şeklinde. Neyse ondan sonra bunlar yavaş yavaş gidiyorlar ve Ecesu'nun yanına doğru yaklaşıyorlar. Aslında pek fazla yaklaşamıyorlar. Neden? Çünkü yaklaşırlarsa öldürürler. Neyse ondan sonra ve Ecesu'nun planı devreye giriyor. Ha bu arada planı da ise hemen söyleyeyim. Ecesu aslında ön taraftan dikkatleri çekecek. Araba olduğu ön tarafta değil. Adamları öldürecek ve arka tarafta ise Ateş'te ise arabaya binip gizli şeklinde Ecesu nereye gidiyor ve bu gücün arkasında kim varmış onu öğreneceğiz. Ki bunu zaten hepimiz biliyoruz çünkü biz bölümü izledik. Neyse zaten bilmiyormuş gibi davranın. Evet. Ondan sonra cuma efendim Ateş gidiyor, arabaya biniyor ve aslında yola çıkıyorlar ve sonrasında ise Sofya bir anda ne fark etsin? Fark etmiyor aslında. Diyor ki bir görelim bakalım bunlar kimmiş ve bir anda aman tanrım, bunlar aslında bu formalar CIA'ya aitmiş. Yani yoksa Ecesu CIA'nin başbakanının olduğu sevgilisi mi? Aman tanrım, böyle bir şey ben kaldıramam. Gerçekten kaldıramam. Neyse ondan sonra Ecesu az kalsın Sofya diyecektim. Ecesu evine geliyor, aslında sevgilisi olan evine ve bu arada bayağı bir korumalı yani. Yani bayağı bir korumalı. Neyse ondan sonracıma Sofya kendi kendine konuştuğunu görüyoruz. Diyor ki inşallah bana kızmaz, inşallah beni terk etmez diyerekten adam geliyor. Ve aslında ben kapaktan gördüğüm üzere söyleyeyim. Ben kapakta görünce ben ilk başta Murat zannettim. Evet gerçekten ha bu arada. Ben ilk başta Murat geldiğini zannettim. Ama dedim ki bir anda dedim ki ne alaka yani. Murat gelse ne alaka. Yani ama siz de bana hak verin. Hani Murat yaşlanmıştı ya, iyice Faruk'a benzemeye başladı. Neyse ondan sonra ha bu arada Faruk geliyormuş. Yani kısaca Sofya'nın sevgilisi Faruk oluyor ve ben bunu çok üzüldüm. Aga be. Ha bu arada Alev de ise ölmüş. Kalp krizinden gitmiş. Yani gerçekten üzüldüm ya Alev'e.
Ya bu arada sevgili olmasının tek nedeni de ise Alev'e çok benzemesiymiş. Ya yürü git Allah aşkına ya. Ya bırak ya. Ha bu arada Ece Su bu yanda da ise CIA'nın ajanı olmuş oluyor. Ajanı olmuş oluyor. Yani Faruk'la hem çalışıyor hem de sevgili oluyor. Planları da ise şuymuş. Galiba Sofya'yı öldürüp böylece Ateş'i de ise Sofya'dan ayırabileceklerini zannediyorlar ki ben böyle bir şey zannetmiyorum. Yani neden böyle bir şey yaparlar ki? Ha bu arada bir de Faruk bir yanda Ece Su'nun dudaklarına yapışıyor ve öpüşüyorlar ki bunun Ateş'in yanında yapıyorlar. Ya yanında derken Ateş arabada, bunlar da ise öpüşüyorlar ve odaya doğru gidiyorlar ki Ateş şok. Ateş ben olay. Olay ben şok. Yani şu anlık Ateşle ben aynı surat ifadesinin içerisindeyiz. İkimiz de ise şaşırıyoruz. Ve sonrasında ise Sofya arıyor ve diyor ki hani ben haklı çıktım değil mi diyor. Ve ha bu arada Sofya müneccim gibi bir şey yani. Attığını tutturuyor yani. Diyor ki bak Victor ile Faruk kötüler, onlara inanma, ama Ateş inanmadı ve bak sonundaysa seni boynuzladı vallahi. Neyse ondan sonracıma gece oluyor ve videonun sonu olmuş. Hayır, gece oluyor, Ateş kaçıyor. Yani kaçmayı başarıyor hele şükür ki arabaya biniyorlar ve kaçmayı başarıyorlar. Bir gelin video hakkında bir de teorilere bakalım ki benim attığım hiçbir teori tutmuyor nedense. Attığım derken yani düşünüyorum ya, diyorum ki şu mantıklı ve diyorum ki bu mantıklı olacak, anasını satayım gelecek bölümde hiç olmuyor ya. Ama bir yerde tutturdum, o da ise plan konusunda. <laughs> Neyse videonun sonu. Şimdi bölüm çok güzeldi. Bölümün güzel olması tek nedeni de ise Ateş'in boynuzlanması, bir de çatışma olması ki bence bu iki konu bayağı bir büyük bir konu. Hatta bazı bölümlerde ise bayağı bir saçmalığı olabiliyor. Neyse ondan sonracığıma bölüm hakkında bu kadardı. Teorilere zaman. Şimdi ilk teorimiz şu. Faruk aslında Sofya'yı öldürüp Ateş'i de ise kendi yanına çekip ajanlığı öğretmektir. Yani ki daha mantıklı. Yani Faruk'un tek planı Ateş hakkında ne olabilir ki? Ki daha farklı şeyler de olabilir. Yani ilk teorimiz şu. İkinciye geçelim. Ha bu arada bu söyleyeceğim teoriler birkaç bölüm içerisinde yaşanıyor olabilir. Şimdi Sofya aslında FBI'nin bir ajanı, Ateş'i de ise kendi yanına çekip aslında yine ajanlığı öğretip ajanlığı sokmak. Ve bu Siyahi ve Faruk için büyük bir tehdit oluyor. Ve o yüzden de ise hem Sofya öldürüp Ateş'i de ise kendi yanları çekmekmiş. Ha bu arada Ateş de ise bunu öğrenir ve bir anda Sofya'nın yanına geçer ve Siyahi ile ve Faruk'la çatışır. Yani bu ilk ikinci teorimiz ki bu daha mantıklı. Hemen üçüncüye de bakalım. Şimdi üçüncü teorimiz de ise şu. Bu olan olaylar yani Faruk ile Ece Su sevgili oldular ya. Ateş bunu dayanamaz ve çıkar Faruk'un karşına söyler. Der ki sen nasıl benim sevgilimle sevgili olur der. Sen nasıl benim sevgilim, eski sevgilimle sevgili olursun? Ki daha saçma bir cümle bu dünya daha duymadı. Neyse ondan sonracıma çıkar karşına der ki neden sen benim sevgilimle oldun? Sevgilimle oldun ne? Der ve Faruk'u öldürür ki üçüncü teori ve ikinci teori daha mantıklı. Yani öldürme kısmı pek inanmıyorum ama ya daha mantıklı. Neyse videonun sonu.